Buradan çıkacaksak o gözetleme kulesine ulaşmalıyız. Bunun için birkaç şeye ihtiyacım olacak. Gardiyanlar giriş çıkışları kontrol etmek için güvenlik bantları takıyor. Bir tane lazım.
O iş bende.
Şuradaki adam. Onun protez bacağı lazım.
Bacağı mı?
Evet. Geri kalanına ihtiyacım yok. Herif bitmiş zaten.
Pekala.
Son olarak da şu duvarda siyah bir panel var. Yanıp sönen sarı ışık. Gördünüz mü?
Evet.
Onun arkasında Quarnix batarya var. Mora çalan bir kutuda yeşil kablolar. Gözetleme kulesine ulaşmak için bize lazım.
Onu nasıl yapacağız peki?
Muhtemelen bu tüysüz tipler seni çekici buluyor. Belki anlaşmanın bir yolunu bulursun.
Sen dalga mı geçiyorsun?
Keşke öyle olsa ama konuşurlarken duydum.
Bak, altı metre yukarıda duruyor ve hapishanenin en sıkı korunan bölümünün ortasında. Görünmeden oraya çıkmak imkansız neredeyse.
Bir planım var ve bu plan için o kahrolası Quarnix batarya lazım, yani bul onu! Devam edebilir miyim? Sağ olun. Şimdi bu çok önemli. Bataryayı çıkardıktan sonra her şey acil durum moduna geçecek. Onu alınca çok çabuk olmalıyız. O yüzden bataryayı en son almalısınız. Ya da önce onu alıp sonra doğaçlarız.
Kol bandı bende.
Bacak bende.
Mahkum, elindeki aleti yere bırak ve hücrene dön, yoksa ateş açacağız. Ateş! Bütün mahkumlar derhal hücrelerinize dönün.
Seni gerzek! Silahlarım olmadan bu zımbırtılarla nasıl savaşacağım he?
Hayvan elimizde. Emir verince ateş açın.
Küçük çirkin yaratık!
Aa, evet.
Neyim lazım dedin?